Günaydın, günaydın, günaydın. Keyif dolu, sohbet dolu, bilgi dolu bir her şeyin, her şeyin başı sağlık programıyla yine sizlerle beraberiz. Efendim havalar çok güzel. Bu güzel havalarda böyle içimizden koşmak geliyor, gülmek geliyor. Hatta böyle parklara, bahçelere gitmek geliyor. Yaşasın bahar geldi diyoruz ama bazı seyircilerimiz bizim kadar baharın gelmesine sevinemiyor. Özellikle bahar geldiği zaman hapşuranlar, öksürenler, burnu akanlar, böyle alerjik belirtileri olan hastalar olduğu gibi bazen de nefes darlığı çeken, özellikle baharda da bu hastalığın tetiklendiği hastalarımız var. Özellikle bu hastalarımız için astımdan bahsetmek istiyorum. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Ahmet Akçay konuğumuz stüdyomuza davet ediyorum. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Ee, biz daha önce çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlık alanında birçok konuğumuzu ağırladık ama astımı hiç işlemedik. Bu konuda da seyircilerimizden oldukça fazla talep var. Ee, astım nasıl bir hastalık? Bugün nelerinden bahsedeceğiz?
Astım e, gerçekten çocuklarda çok sık, e, sık görülen bir hastalık olduğu için e, astımın ne olduğu, teşhisi nasıl konulur, tedavisi nasıl yapılır, acaba alternatif tedavilerde neler var? Astımlı çocuk spor yapabilir mi? Bahar geldi, havalar güzelleşti ama acaba spor yapabilir mi? Spor yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunların hepsini de bahsetmek istiyorum tabii ki.
Evet, e, biz değerli bilgilerinizi alacağız bütün program boyunca ama isterseniz sizi yerinize alalım. Çok fazla ayakta bekletmeyelim.
Tabii ki efendim.
Çünkü istemiyorum sizi. Yavaş yavaş e, seyircilerimizi düşünerek her zaman hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü onlar diyorlar ki çocuklarımızdan bahsedeceğinizi söylediniz, astımdan bahsedeceğinizi söylediniz. Şimdi astım deyince anneler babalar böyle pür dikkat. E, işte evde halıları atıyorlar, camları açıyorlar, laminatlar değişiyor hatta. Mümkün olduğu kadar çocuğun alerjisini tetikleyen ne varsa evden kalkıyor. Peki e, tabii bunu astımı tanıyanlar yapıyor. Tanımayanlar için astım nasıl bir hastalık?
Şimdi bir kere astımın e, korkulan bir hastalık olduğunu düşünerek doktorlar genelde astım demekten de çekiniyorlar.
Evet.
Onun için farklı isimlerle de e, söylenebiliyor. Kimisi diyor ki kronik bronşit, spastik bronşit. Bunun dışında bronşit diyenler var. Ama aslında hepsi bunların astıma giriyor. Astım eğer bir kişide tekrarlayan hırlama oluyorsa, öksürük oluyorsa, sık sık akciğer enfeksiyonu oluyorsa bu çocukta tabii ki bir astımdan şüphelenmek gerekiyor. Çünkü Alerji gibi e, nedenlerle bronşlarda bir hassasiyet oluşturuluyor. Bronşların gözen, e, bronşları koruyan tabakada zedelenmeler oluyor. Zedelenmeler nedeniyle bu sefer ne oluyor? Çok kolay hasta olmaya başlıyor. Sık sık hasta olmaya başlıyor. Öksürme, nefes sıkışması gibi problemlerle karşımıza çıkıyor. Onun için aslında hast, e, bu hastalıktan korkmamak gerekiyor. Astım korkulacak bir hastalık değil. Çok şükür ki e, astımın tedavisi var, teşhisi var. Bu sebepten dolayı astımdan korkmamak gerekiyor.
Evet. Ama kronik bir hastalık olduğu için, hele bir de işin ucunda çocuklar olduğu için aileler biraz daha panik oluyorlar diye düşünüyorum. Ee, astımda da genetik söz konusu mudur?
Evet, şimdi aslında genetik tabii ki birçok hastalığın temelinde genetik var. Astımda olduğu gibi. Astımda da genetik çok önemli. Örneğin bir annede veya babada astım veya başka bir alerjik hastalıklardan birisi varsa bilin ki çocuk doğduğu zaman zaten yüzde otuz bu alerjik hastalıklardan birisini olma ihtimali var. Anne astım olabilir, çocuk alerjik nezle olabilir veya baba alerjik nezle olabilir, çocuk astım olabilir. Değişik hastalık grupları olabilir ama alerjik hastalık olma şansı tabii ki doğduğu zaman yüzde otuz oluyor. Eğer iki kişi de varsa bu yüzde yetmişe kadar çıkabiliyor. Bu alerjinin tabii ki sebeplerine e, şey yapmak gerekiyor, bakmak gerekiyor. Bu genetiğin dışında tabii ki alerjiden korkarak insanlar dediğiniz gibi halıları kaldırıyor. Ondan sonra bütün evde değişiklikler yapıyor. Ama tabii ki e, bu kadar önleme de aslında gerek yok. Öncelikle bir sebebinin de bilinmesi gerekiyor.
Evet.
Bizim hastalık grubunda da en çok hijyen, böyle bu çok, e, çok e, takıntılı olan, hijyene çok önem veren, e, çocuğu hemen hasta olduğu zaman doktora götüren grupta bizim hastalık daha çok ortaya çıkıyor.
Evet, biraz titiz anne baba çocuğu hastalığı gibi değil mi?
Çünkü bu hijyen. Nasıl?
Biraz titiz anne baba çocuğu hastalığı diyoruz.
Evet. Bizim hasta grubu maalesef hep öyle. Sık sık antibiyotik kullanır. Çünkü her öksürdüğünde doktora gider. Doktora gittiği zaman da bu sefer de antibiyotik kullanır hemen doktor. Antibiyotik de bilin ki ilk iki yaşta eğer antibiyotik kullanılıyorsa alerjik hastalıkların ortaya çıkmasını da kat kat artırıyor. Çünkü hijyene ne kadar önem veriyorsak alerjik hastalık da o kadar çok e, karşımıza çıkıyor. Burada e, bağışıklık sistemleri var. Yani bunun bilimsel sebebine baktığımız zaman da bağışıklık sistemini siz kuvvetlendirirseniz, yani mikroplarla çok karşılaştırırsanız bilin ki alerjik hastalık o kadar az görülür. Ama siz çocuğu mikroplardan çok korursanız, en küçük hastalığında antibiyotik kullanırsanız, her tarafı temizleyip durursanız o zaman bu çocukta alerjik hastalık olma şansı
Evet, birazcık böyle e, koruyalım derken sanki zarar verdiğimiz bir hastalık grubu e, astım.
Evet gibi oluyor.
E, evet, gerçekten e, annelik böyle bir şey herhalde. Çocuğu korumak istedikçe farkında olmadan zarar da verebiliyoruz. Burada sınırı iyi belirlemek lazım. Hazır Doktor Ayhan Bey de buradayken psikiyatrist o obsesif hastalara değinecektir diye düşünüyorum.
Sokaktaki, demek ki çocuğun sokakta büyümesi daha iyi alerjik anlamda.
Evet. E, hayatı biraz steril bir fanusa çevirmemekte fayda var herhalde, değil mi?
Tabii ki. Yani böyle çok temizliğe önem verirsek bu sefer de dediğim gibi yani bu tür alerjik hastalıklar ortaya çıkıyor.
Yani.
Çocukları tabii ki seviyoruz. Ama yok dışarı çıkmasın, yok terlemesin, yok hasta olmasın gibi tabirlerle çocuğu korursak artık çocuğu ne yapmamız gerekiyor? Evin içinde bir tane kavanoz oluşturmamız gerekiyor. Kavanozun içine koyacaksınız, karşıdan seveceksiniz. E çocuğun o zaman hayat kalitesi ne olacak? Yani bu şekilde davranırsak alerjik hastalıkları bu sefer ortaya çıkarmış oluyoruz.
Evet.
Mikroplardan koruyoruz ama alerjik hastalıklar ortaya çıkıyor bu sefer de.
Evet, e, efendim bizler sizleri korumaya devam edeceğiz ama efendim herşeyin başı sağlıkta kısa bir reklam arasından önce doçent doktor Ahmet Akçay ile astımdan bahsediyorduk. Astım nasıl bir hastalık? Özellikle biz anne babalar çocuklarımızı korumak istedikçe sanki astıma zemin hazırlıyoruz. Steril fanusa sokmayalım. Mümkün olduğu kadar insanlarla ve hatta mikroplarla yaşamayı öğretelim dedi doktor bey. Ee, şunu da öğrenmek istiyorum. Şimdi çok çok alerji dediğimiz için biz e, alerji testleri çağrıştırıyor insanlarda. Astımı tanımak için özel bir alerji testi var mıdır?
Şimdi biz alerjik hastalıkların belirtilerini eğer görmüşsek bir çocukta tabii ki değişik teşhis yöntemlerimiz var. Bu teşhis yöntemlerinden sadece bir tanesidir alerji testi. Şimdi herkes e, astımdan şüphelenince neye alerjisi var diye hemen test yaptırmaya çalışıyor. Bu sefer tabii ki e, test yapan e, doktor sayısı da çok fazlalaşıyor bu sefer.
Evet.
Fakat bu testi e, çok dikkatli bir şekilde yapmak gerekiyor. Çünkü bu testin yapıldığı zaman çocuğun hayatı da riske giriyor.
Evet.
Niçin? Alerjen veriyorsunuz. Alerjen verdiğiniz için çocuğu alerji şoku da sokabiliriz. Bu sebepten dolayı çok dikkatli, titiz ellerde yapılması gerekiyor. Yetişkinlerde yapılan testle çocuklarda yapılan test farklı. Bu sebepten dolayı çocukların testlerinde sadece çocuk alerji konusunda uzman olan çocuk alerji uzmanları tarafından yapılması çok büyük önem arz ediyor. Eğer siz yetişkin metoduyla yapmaya kalkarsanız, böyle çoklu testler var. O testlerle çocuğa yapmaya çalışırsanız bu sefer deneyimli ellerde yapmazsanız bin kat kadar alerji verirsiniz. Görüyorsunuz burada şeyde görüyoruz. Burada alerji testleri çok basit gibi görünüyor. Fakat bu alerjenler Çocuğun hayatına mal olabiliyor. Ve gerekli müdahale yapmak gerekiyor.
Tıpta basit bir şey var mı?
Nasıl?
<laughs> Tıpta basit bir şey var mı diyorum.
Evet.
Yani her şey o kadar çok bilgi istiyor ki.
Çok önemli ve bir de alerji testi bize ne verecek? Toplumda hiç hastalığı olmayan bir kişide bile yüz kişide otuz kişisinde zaten bu alerji testlerinde bir sonuç çıkabilir. Fakat bize bu alerji testi teşhis koydurtturmuyor. Yani sadece alerji testinde şu çıktı bu çıktı. Önemli olan çocuğun kliniğiyle, yani çocuğun belirtileriyle bu çıkan alerjenler neye çıkar çıkmış? Bu alerjenlerin bir anlamı olup olmadığını doktorun araştırması gerekiyor. Bu testler dışında e, neler yapıyoruz? Solunum fonksiyon testi yapıyoruz. Ter testi dediğimiz kistik fibroz gibi bir hastalık var. Onun olmadığını göstermek için bazı testlerimiz var. Kandan testlerimiz var. Bu testlerle kombine ederek, çocuğu irdeleyerek, bu astım konusunda deneyimli doktorlar tarafından değerlendirilerek bir teşhis konulması gerekiyor. Yoksa çocuk öksürüyor, bir aylık öksürüyor, bu çocuk astım. Böyle astım teşhisi konulmaz. Eğer böyle astım teşhisi konursa o zaman birçok ilaç veriliyor. Çünkü astım teşhisi koyduğumuz ama astım değil. Birçok ilacın yan tesirleriyle karşılaşıyoruz. Bizim amacımız en doğru teşhisle, en az tedaviyle çocuğa zarar vermeden tedavi yapmamız gerekiyor. E bu da nasıl olacak? Doğru teşhis koyarak olacak. Onun için doğru teşhis koymamız gerekiyor. Bu testleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Peki her çocuğa, yani şüphelendiğiniz her çocuğa bu alerji testlerini yapıyor musunuz? Yoksa bunlar içerisinde de seçtiğiniz bir grup var mı?
Şimdi ne yapıyoruz? Diyelim ki çocuğu astımdan şüpheleniyoruz çocuktan. Genelde astım şüphelendiğimiz çocuklarda polenlere karşı alerji bekleriz. Ev tozuna karşı, küfe karşı alerji bekleriz. Bunların da alerjileri ciltte yanıt verebilmesi için tabii ki ne gerekiyor? Çocuğun en azından bir, bir buçuk yaşını geçmesi gerekiyor. Bu alerjenlerle karşılaşması gerekiyor. Ama bir gıda alerjisi düşünüyorsak, gıda alerjisi doğumdan itibaren de gelişebildiği için üçüncü aydan sonra gıda alerjileri testi yapabiliyoruz. Yani astımdan şüpheleniyorsak bir buçuk iki yaşından sonra, gıda alerjilerinden şüpheleniyorsak üçüncü aydan sonra bu testi yapabiliyoruz. Kandan yapılmasında aslında çok büyük önemi yok. Ama bazen kandan da beraber takviye yapabiliyoruz. Ama asıl önemli olan ciltten deneyimli kişiler tarafından yapılan testlerin olması gerekiyor.
Peki astım tanısını koyduk. Dedik ki artık beş, ortalama beş altı yaşında bir çocuğumuz var. Ee, siz hekim olarak dediniz ki astım, tamam, testlerimizi yaptık. Bundan sonraki süreçte bu çocuğu neler bekliyor? Nasıl bir tedavi şekli bekliyor?
Şimdi işte en önemli şey birincisi korunma. Şimdi test yaptık, herkes e, programın başında demiştik ya, etrafta herkes halılar kaldırıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Öncelikle bir neye karşı alerji çıktığına bakıyoruz. Diyelim ki ev tozuna, ev tozu akarına karşı, mite'lara karşı alerji çıktı.
Şimdi biz değerlendiriyoruz. Mike'lara karşı alerjisi var ama çocuğun acaba mike'lara karşı bir sorunu var mı? Diyoruz ki evde temizlik yapıldığı zaman çocuğun şikayeti oluyor mu? Eğer evde temizlik olduğu zaman şikayet oluyorsa o zaman yapmamız gereken tabii ki mike tutan tekstil ürünlerini mümkün olduğu kadar en aza indirmeye çalışıyoruz. Örneğin çocuğun odasındaki halıları mümkün olduğu kadar kaldırmaya, yıkanabilen, yıkanabilen kilim tarzı halılar koymaya çalışıyoruz ve bunu da ayda bir en azından en az elli beş derecede yıkamayı öneriyoruz. Çocuğun diyelim ki tüylü oyuncağı var. Ne yapacağız? Yani çocuk da ona karşı çok bağlı. Tüylü oyuncağı da pratik bir yolu ya haftada bir en az elli beş derecede çamaşır makinesine atacağız, yıkayacağız veya e, yine haftada bir bir frize koyacağız, bir gün tutacağız.
Bunu ben çok yeni öğrendim doktor bey. O kadar hoşuma giden bir yöntem oldu ki. Çünkü çocuklar çok seviyorlar oyuncakları ve çocuğunuz oynamak istiyor, anlamıyor. üç dört yaşında ayıcıklar, köpekçikler, hangi oyuncakçı dükkanına gitseniz her taraf bunlarla dolu. Ve işte ailelerin de ödü kopuyor. Aman bunda bir sürü mark birikecek, çocuğumun burnundan girecek, tekrar astım tetiklenecek diye. Çok önemli bir ipucu. Bu oyuncakları poşetliyorsunuz, buzdolabının buzluğuna atıyorsunuz ve orada ne kadar süre bekletiyorsunuz?
Bir gün.
Bir gün. Bir gün sonra tekrar o oyuncağı bütün markları ölmüş bir şekilde çocuğunuzun önüne koyabilirsiniz. Bunu ne kadar sıklıkla yapalım?
İşte bunu en azından haftada bir, on günde bir yapmak gerekiyor. Yani bu mike'ların, çünkü biriken mike'lar da olacak, onların ölmesi için bir yirmi dört saat difrizde tutmak gerekiyor.
Evet.
Gerçekten çünkü psikolojik olarak da çocuğu siz rahatsız edersiniz. Çocuk çok sevmiş o oyuncağı, bırakmak istemiyor. O oyuncağın üzüntüsünden de bronşlarda daralma olabilir. Çocuk nefes sıkışıklığıyla yine karşılaşabilir. Bu da önemli.
Evet, bir de çocuklar da şimdi e, Doktor Ayhan Bey katılacaktır. Çocukların böyle enteresan şeylere karşı da bağımlı oluyor. Mesela bir oyuncağı çok seviyor ve onu hiç bırakmıyor. Veyahut da bazıları battaniyesiyle dolaşan, yastığıyla dolaşan çocuklar bilirim ben. Yani gittiği yere yastığını taşıyan oldukça etkili bir yöntem. Peki, efendim?
Bunlar taşıyor onu. Tabii yetişkinler de olabiliyor yani.
Taşıyorlar değil mi? Peki, e, şimdi çocuk da bu, bu şekilde koruduk.
Doğru.
Tedavide neler yapacağız?
Tedavide şimdi bazı ilaçlarımız var. Bu çocuğun akciğerindeki bu hassasiyeti azaltmamız gerekiyor. Yoksa e, soğuk olduğu zaman kışın bu sefer hasta olmaya başlıyor. Diyor ki benim alerji yok bu mevsimde ama niye sıkışıyorum? Neden böyle yine şikayetlerle karşılaşıyorum diyor hasta. Kafasına takılıyor. İşte burada sorun akciğerdeki bronşlarda bir hassasiyet yaratıyor bu alerjenler. Bu hassasiyetten dolayı da çok kolay hasta olmaya, çok kolay grip oluyor mesela, çok zor geçiyor. Neden? Çünkü akciğerde hassasiyet var, bronşlarda hassasiyet var. Bu sebepten dolayı bu hassasiyeti azaltmak için tedavilerimiz var. Bu tedaviler, bakıyorum birçok tedaviler, o tedavi, bu tedavi. Tedavi seçerken de en az bir te- ilk önce bir tedaviyle başlamak gerekiyor. İki tedaviyle başladığınız zaman acaba o mu etkili, öteki mi etkili? Buna karar veremezsiniz. Önce bir tedaviyle başlanacak.
Bu tedavi eğer cevap vermezse diğer tedavileri verilecek.
İlaç mıdır bu tedavi? Bu tedavi her zaman ağızdan alınan ilaç mıdır? Yoksa bunun dışında nebulizatör dediğimiz buhar aletleri, bu tarz şeyler de var mıdır?
Çok güzel bir konuya değindiniz. İşte asıl püf nokta da bu. İlaç doğru, bu sefer kullanma yanlış. Şimdi biraz e, isterseniz ekranımıza da şey yapalım, bakalım. E, ekranda da görülecek e, tedavide kullanırken bunlar ağza sıkılmayla özellikle küçük yaştaki çocuklarda fayda etmiyor. Bunların aracı hazne denilen, bu hazne denilen e, cihazlarla bunların e, akciğere ulaştırılması gerekiyor. Görüyorsunuz bir çocuğumuz şu anda uyguluyor. Önce e, kullanacağımız ilaç çalkalanması gerekiyor. Çalkalandıktan sonra haznenin arkasına bu şekilde yerleştirilmesi gerekiyor. Daha sonra çocuk nefesini verdikten sonra ağzından, ağızlıklı kısmından bir kez sıkıp beş altı defa nefes alıp veriyor. Derin ve yavaş. Çok önemli. Derin ve yavaş olacak. Eğer ağzıyla yapamayacak kadar çocuk küçükse, özellikle dört yaşından küçükse bu çocuklarda maskeli haznelerle tedavi olması gerekiyor. Yine bir kez sıkıp altı kez nefes alıp vermesi gerekiyor ama nefes alıp verirken derin ve yavaş olması gerekiyor. Bu şekilde görüldüğü gibi e, bunları kullanamayan çocuklarda da böyle nebulizatör cihazları kullanılıyor. Yani buhar aletleriyle bu tedaviler uygulanabiliyor. Tedavideki amaç nedir? Akciğerlere gidecek ki akciğerlerde kas hassasiyeti azaltacak. Bunun için de akciğerlere ulaştırmamız gerekiyor. Akciğerlere de işte bu şekilde ulaştırıyor. Yoksa bakıyoruz ağzına sıkıyor. Diyor ki doktor bey tedaviye cevap vermedi. Ama bu ağızdan fayda etmiyor ki. Bu akciğerlerden fayda ediyor.
Neyi aldığınız kadar nasıl aldığınız da önemli burada.
Çok önemli.
Ee, ben Doktor Okan Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi efendim herşeyin başı sağlık devam ediyor. Ben kendi adıma bir sürü şey öğrendiğimi düşünüyorum. Umarım sizler de öğreniyorsunuzdur. Doçent Doktor Ahmet Akçay'a dönmek istiyorum ben. Özellikle astımla alakalı olarak. Ee, bizi izleyen seyircilerimize vurgulamak istediğiniz astımla ilgili özet cümlenizi alabilir miyim?
Astım e, korkulacak bir hastalık değil. E, teşhisi yapılabilen bir hastalık. Tedavi edilebilir bir hastalık. Ve astımlı çocukların aynı zamanda spor yapmasını da engellemeyelim. Spor yaparken de öncesinde bir on beş dakika ısınma hareketi yapıp daha sonra on beş dakika dinleme, dinlenmeden sonra spor yapmalarını önerelim. Bunun dışında aşı tedavisi bu alerjik durumlu olanlarda faydalı ve alternatif olarak bitkisel tedavilerden de özellikle yeşil çayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü yeşil çay alerjik hastalıkları artırabiliyor. Bıldırcın yumurtası, propolis, arı sütü bu tür şeylerden kaçınalım. Çünkü bunlar da alerjik hastalıkları artırabiliyor. Özellikle bal artırabiliyor.
Sarımsak yine alerjik hastalıkları artırabiliyor. Bu sebeplerden dolayı bu kişilerde alerjik hastalıklarda bunlardan kaçınalım diyorum ben.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Bence o kadar hayati bilgileri en sona saklamışsınız ki <laughs> gerçekten çok teşekkür ederim.
Sanki ama bu bombardıman tarzında da böyle satışlar var ama.
Evet, evet. Zaten amacımız da bu konuda seyircilerimizi uyarmak. Efendim bu